Bu işin burçları olarak.
Ve özellikle İslam iktisadı alanında yapmış olduğu çalışmalarından dolayı
%80 artış göstererek %4,4'e yükselmiştir.
Bağlantısı başladı. 75 yıllarında İslam Konferansı kurulmuş.
Varlık nedeni ve altın kuralı faizsizlik prensibi olan isimlerini 2005 sonunda yenileyen
Zaim Üniversitesi'dir. Benim yöneticiliğini yaptığım üniversite. Bu üniversitemiz bu yıl ilk defa ben de rahmetli Akif'in mirasını taşıyoruz, yükleniyoruz. Değerli davetliler.
Key of finance. The 1987 we started.
Söylediğim gibi aslında yapılan şey originator'lar her türlü asset class olabilir.
İstanbul İktisatçılar Derneği, Türkiye Katılım Bankaları Birliği ve İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nin işbirliğinde ve organizasyonunda hazırlanan Sabahattin Zaim Sempozyumu'nun dördüncüsüne hoş geldiniz. Sempozyumun ana başlığı faizsiz bankacılık ve günümüz uygulamaları. Mehmet Şimşek'i kürsüye davet ediyorum. Lütfen.
Katılım bankalarının çok önemli bir boyutu şudur. Spekülatif alanlara bir kere kaynak aktarmıyorlar. Aslında nakit bir kredi de yok. Yani bir ortaklık söz konusu. Ve reel ekonomiye doğrudan doğruya güçlü bir destek söz konusu. Yani belki bu yeterince takdir edilmiyor, yeterince anlatılmıyor veya anlaşılmıyor. Ama bence yani katılım bankaları dünya ekonomisi için, yani hele bundan sonraki küresel ekonomik sürdürülebilirlik için çok önemli bir yenilik. Hakikaten Türkiye açısından da tabii çok önemli bir yenilik. Çünkü 1980'li yılların ortasına kadar yani klasik bankalara gitmeyen, faize karşı hassasiyeti olan vatandaşlarımızın fonları atıl kalıyordu. Şimdi bu fonlar tabii ki harekete geçiriliyor. Bu önemli bir şey. Yani bu fonları ekonomiye kazandırmaları Türkiye için büyük bir kazanım. Ama küresel ekonomi açısından da bence en önemli kazanım bizim bildiğimiz anlamda Asli bir aracılık fonksiyonu, yani asli fonksiyona dönmek bence Türkiye ekonomisinin sadece değil, dünya ekonomisinde çok büyük bir faydasına olacak. Faize
Sayın Hocamızı biraz daha sahnede tutacağız. İhsan Uğur Delikanlı Beyefendi sahneye İstanbul İktisatçılar Derneği Başkanı Profesör Doktor Süleyman Özdemir hocamızı kürsüye davet ediyoruz.
Kurulan İstanbul İktisatçılar Derneği, Profesör Doktor Sabahattin Zaim hocamızın eserlerini, düşüncelerini yaşatmak, onun misyonunu genç kuşaklara, genç nesillere aktarmak için kendi çatısı altında Sabahattin Zaim İslam ve Ekonomi Araştırmaları Merkezi adıyla bir merkez oluşturmuş bulunuyor. Her yıl İslam ekonomisi alanında farklı temaların işleneceği Sabahattin Zaim İslam ve Ekonomisi Sempozyumunu başlatmış bulunuyor.
İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Adem Esen hocamızı kürsüye davet ediyorum.
İlim Yayma Vakfı tarafından bir üniversite kuruldu. Bu üniversitenin ismi de İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'dir. Bilindiği gibi faiz hem seküler ekonomi hem de İslam ekonomisi bakımından hayati bir önem taşıyor. Özellikle faize dayandığından seküler ekonomi, o halde şu anda dünya düzenine hakim olan ve bilimsel çevrelerde geçerli görüşlerle İslam toplumlarındaki uygulamaların geçmişini ve mevcut halini, hatta geleceğini ve fıkıh kitaplarındaki kayıtları herhangi bir ön yargı taşımadan yeniden ele almak gerektiği kanaatindeyim. Bu nedenle başta akademik dünyanın ve iş çevrelerinin üzerinde önemli durması gereken bir konuda muhakkak ki faiz konusu ve faizsiz bankacılık konusudur.
Türkiye Katılım Bankaları Birliği Genel Sekreteri Sayın Osman Akyüz'ü kürsüye davet ediyorum.
Katılım bankacılığı 1985 yılında iki banka ve iki şube ile çıktığı yola bugün 4 banka, 685 şube ve 14 bin çalışanı ile şevk ve azimle devam etmektedir. Geçen 26 yılda Türk finans sistemine faizsiz bankacılık ilkelerine uygun birçok finansal ürün ve yöntem kazandırdık ve kazandırmaya devam ediyoruz. Kar ve zarara katılma yöntemiyle fon toplayan, ticaret ve ortaklık esasına göre fon kullandıran katılım bankaları %100 reel ekonomi ile çalıştıkları, menkul kıymetleri gerçek varlık karşılığında ihraç ettikleri için finansal balona sebebiyet vermemekte ve bünyelerinde toksitli aktif barındırmamaktadırlar.
Adnan Yusuf, Arap Bankalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı, kendilerini kürsüye davet ediyoruz.
I have had a close tie with the Turkish banking system since the 80s. And I must express my appreciation for at the achievement of the Turkish economy and the banking system since that time. I truly believe that the participating banks have added great value to the international presence of Turkey. When we look at the history of the interest-free banking, we see both healthy growth and still a high potential.
Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu Başkan Yardımcısı İhsan Uğur Delikanlı Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
2000-2001 yıllarında yaşadığımız bankacılık sektörü kaynaklı kriz katılım bankacılığında daha az etkili olmuş. Krizin yaşandığı sadece 2001 yılını ele alacak olursak, katılım bankalarının bilanço büyüklüğünün sektörün bilanço büyüklüğüne oranının %1,3'e, kredi büyüklüğünün de sektörün kredi büyüklüğüne oranının %2,7'ye gerilediği, diğer bir ifadeyle hızlı bir küçülmenin yaşandığını görüyoruz. Bu gelişim katılım bankalarının bilanço yapısının ekonomideki gelişmelere hızla adapte olduğunu göstermekte ise de sektördeki payın halen düşük düzeylerde olduğu gibi bir yoruma da götürmekte.
Adnan Yusuf Beyefendi, tafaddan ya
Efendileri takdim ettiğimizi de belirtmek istiyorum. Talik yazıyla yazılmış İstiklal Marşı. Talik'te yazdık Sayın Hocam. Tabi Osmanlıca. Üniversitemizin ilk yayınlarından birisi Sayın Bakanım. Diğer tarafında da burada İstiklal Marşı'nın bir kıtası var. Diğer tarafta da resmi var. Bu şekilde takdim ettik Sayın
Efendim, Bey'in bir kitabı var. Biraz önce imzalayan
And Isaac and all the subsequent prophets.
Yayınlarda da bu konu ciddi şekilde önümüze gelmekte.
Herhangi bir kayıp, kar ve zarar ortaklığı olmadı.
Organizasyonu tertip edenlere teşekkür ve rahmet.
BDDK'nın da desteğiyle ve bizlerin önerisiyle
Çok ciddi gayret göstermişlerdir. Çünkü uzun vadeli kaynak olan
kurumlar olup yine Sabahattin Zaim Hoca'nın
Biraz önceki bahsettiğim ve İstanbul'un işte katılım bankalarının
Benim özet olarak sorum bilhassa Ufuk Bey'e ve vergi oranlarının yükseltilmesi sebebiyle de
Veriyoruz. 16.15'te 3. oturumda tekrar buluşacağız.
And I'm really thrilled with the participants and their enthusiasm over.
We've talked about a lot of things today. We've talked about Islamic finance, picture in Turkey.
And in one of the important verse in Surah Al-Baqarah,
To 890 billion US dollar in 2010. And in 2010 alone, there were 18 new banks offering Sharia compliant.
We are commemorating Professor Dr. Sabahattin Zaim, who
Çıkardınız. Hem teorik bakımından hem de bizzat mutfakta bu işi.
Yani genç bir ilim adamıyken ben onunla tanıştım. Ondan sonra da bir abi kardeş.